Kanal D'nin yaz sezonundan pazartesi akşamları yayınlandığı ve yeni yayın döneminde cumartesi gününe alınan Yalan dizisi ekranlara veda etmeye hazırlanıyor. Oyuncu kadrosunda Aslıhan Güner, Feyyaz Duman, Yeşim Ceren Bozoğlu, Özge Bora gibi isimlerin yer aldığı Süreç Filmi imzalı dizinin final tarihi belli oldu. Kanal D ekranlarında izleyicilerle buluşan ve yayınlandığı günden itibaren dikkat çeken Yalan dizisi 30 bölümüyle final yapacak. Birsen Altuntaş'ın aktardığı habere göre dizinin senaryosunu Leyla Uslu Öter kaleme alırken yönetmenliği Ersoy Güler üstleniyor. Yayınlandığı ilk günden itibaren konusu ve güçlü oyuncu kadrosuyla konuşulan Yalan dizisi final bölümüyle izleyicilere veda edecek. Yapımın yayın tarihi kesinleşmesinin ardından hayranlar dizinin son sahnelerinde nasıl bir kapanış yapılacağını merak ediyorlar. Başrollerini Aslıhan Güner ve Feyyaz Duman'ın paylaştığı dizi entrika dolu hikayesiyle dikkat çekmişti. Maalesef ki reytinglerde istenilen başarıyı yakalamayan dizi için Kanal D final kararı aldı.